Arkadaşlar herkese merhabalar. 11 Nisan Pazartesi günü paylaşmış olduğum iddaa kasa kuponum kazanmıştır. İddaa tahminim kazanmıştır. Oynayıp da kazanan arkadaşları tebrik ediyorum öncelikle. Bugüne dair iyi izlenme görmüşüz. Yani 2500 izlenme görmüşüz. Bu izlenmenin şerefine güzel de eğer oynayıp kazandıysanız bu karşılaşmaya güzel de bir beğeni bekliyorum. Salı günü paylaşacağım yani şu anki videoma. Bir 300 beğeni gelirse mutlu olurum. Sizlere sıkı analizler sonucunda Antalyaspor Hatayspor maçına karşılıklı gol var bahisini vermiştim. Hatta 2.5 üstü olur demiştim. İki tane seçenek. İlk seçeneğim karşılıklı gol vardı tabii ki. İkinci seçenek de 2.5 üstü. İlk yarıdan iki seçenek de geldi arkadaşlar. Antalyaspor 3-0 öne geçmişti 35'e kadar. 38'de Mehmet Yuf'la 3-1 oldu. Şu anda maç 3-1, ilk yarı bitmek üzere. Karşılıklı gol vara 1.59 veriyordu dün paylaştığımda arkadaşlar. 1.57'ye düşmüş. 2.5 üstte 1.79 veriyordu sanırım. 1.77 veya 1.79'du, yüksekti biraz. 1.67 de olabilir. Tam hatırlayamıyorum oranı. Şu an 1.66'ymış başlamadan önce. Her iki seçeneğim de geldi. Her iki seçeneği de değerlendirilenler kazanmış oldu ama ilk seçeneğim karşılıklı gol vardı tabii ki. Hatay'dan ve Antalya'dan gol bekliyordum. Dediğim gibi goller geldi. Bugün oynayıp kazanan arkadaşlar için beğeni ve yorum bekliyorum açıkçası. Yani 300 beğeni gelirse mutlu edersiniz beni. Şimdi 12 Nisan Salı günü Şampiyonlar Ligi'nden bir tahmin paylaşacağım sizlere. Real Madrid-Chelsea maçının tahminini vereceğim. Bu maçtaki tahminime yine güveniyorum. Sıkı çalıştım. Tabii ki ne kadar güvensek de bazen şansımız yanımızda gitmeyebilir. Bu yüzden yine çok yüklü miktarlar basmayın arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'ne ben çok güvenmiyorum açıkçası. Hani güveniyorum. Hatta şu sıralar çeyrek final, yarı final mücadeleleri önemli mücadeleler. Bu mücadelelere güveniyorum ama verdiğimiz tahminler bazen yanıltabiliyor. Bu yüzden çok yüksek basmamak kaydıyla vereceğim tahmine ufak tefek miktarlar basabilirsiniz. Katılda da biliyorsunuz ki katıl fiyatını değiştirdik. Geçenki videolarda da söyledim. Artık Gold üyelikten paylaşıyoruz. Yani şöyle katılı bir göstereyim sizlere. Katılda bugüne dair paylaşım yapmadık. Dünkü paylaşımlar bu şekilde. Futbol tahminleri, canlı bahisler vermiştim. Tek yatan karşılaşma Real Zaragoza maçıydı. Yani bu tarz tahminler paylaşıyorum. Bunları arkadaşlar fiyat olarak arttırma gittik. Nasıl üye oluyorsunuz? Tıkladınız son videomuza. Son videomdan katıl butonu var. Katıl butonuna tıkladınız. Diğer klasmanları sildim arkadaşlar. Zaten gördüğünüz basketbol falan vardı, gümüş. Onlar zaten silinecekti. Biz YouTube'a istek göndermiştik. YouTube da silmiş. Şimdi Gold üyelik var arkadaşlar. Gold ekip, yani 100 TL ücretle. Bu ekip bütün maçları görebiliyor. Yani az önce gösterdiğim gibi canlı bahisler ve kale tahminlerimi görebiliyor.
Sadece şu anlık hani VIP'de 60 TL gözüküyor ama VIP'de şu an üyelerimiz olduğu için 60 TL. Bunu da önümüzdeki ay kaldıracağız. VIP üyeliği de ortadan çıkaracağız. Ve Gold üyelikten vermeye başlayacağız. Hatta şu an zaten Gold üyelikten paylaşım yapmaya devam ediyoruz. VIP üyelik arkadaşlarımız da Gold'a yükseltmeye devam ediyor. Şu an Gold yükselmeleri geliyor. Gold'dan paylaşım yapıyoruz. Gold'dan bütün maçları görebilirsiniz. Canlı maçlar ve kale maçlarını Gold üyelikten alabilirsiniz. Yani çok bir ücret yok arkadaşlar. Zaten dediğim gibi kesinti çok oluyordu. Artışa da gideceğimizi söylemiştim. Yani ben 2 senedir hiçbir fark yapmadım. 2 senedir hiçbir değişim yapmadım. Ama bu sene değişim yapmak zorunda kaldık ne yazık ki. Tabii bu ücret yani çok bir ücret değil. Bunu daha hor görün arkadaşlar. Verdiğiniz bu fiyatı bir günde çıkarabilirsiniz. Ama gerçekten hani olanlar gelsin arkadaşlar. Olmayanlar hani borç bulup gelmesin. Yani burada önemli olan ufak tefek basarak kazanmak. Bir günde kaybederseniz gelip de bana burada muhabbet yapmayın. Çünkü ben müneccim değilim. Bunu da ifade edeyim sizlere. Gold ekibe de bekliyorum. Yani Gold ekibe gelirseniz dediğim gibi bütün maçları görebilirsiniz. Kale tahminlerim ve canlı bahisleri alabilirsiniz. Gold ekip bir aylık ücretle katılabilirsiniz. Şimdi gelelim tahminimize. Real Madrid-Chelsea mücadelesi. İlk maç Chelsea'nin sahasında geçtiğimiz hafta oynandı. Tam bir hafta oldu. Geçtiğimiz hafta Chelsea'nin sahasındaki maçı Real Madrid 3-0'lık skorla kazandı. O maçın bir istatistiklerine bakmak istiyorum. Yani Real Madrid Benzema golcüsü Benzema'nın hat-trick yapmasıyla 3-1'lik skorla kazandı. 2-1 yani 21 ve 24'te 2-0 öne geçmişti. 2-1 oldu. İlk yarı 2-1 bitti. 46'da ikinci yarının henüz başında yine Real Madrid golü buldu ve 3-1'lik skorla bitti. Tabii Chelsea'de başkandaki sıkıntı, başkanın takımı satması, bu sebepten dolayı oluşan sıkıntılardan dolayı yani bu maçta da çok güzel pozisyonlara girmişti. Çok gol pozisyonuna girip değerlendirememişti. Evinde kaybetti ama hala şansları devam ediyor. Tabii ki Şampiyonlar Ligi'nde öyle kolay tur atlanmıyor. Yani tur kolay değil. Real Madrid turun kapısını araladı ama Chelsea de sonuna kadar mücadele edecek. Gol pozisyonu olarak iki takım da çok gol pozisyonuna girdi. Özellikle Chelsea 20 tane şut çekip 5 tane isabetli şut bulmuştu. 1 tane gol olmuştu. Real Madrid 8 şutun 5'i isabetliydi. 3'ünü gol buldu. Birer tane de çok net pozisyonlar kaçmıştı bu maçta. Şimdi bu maçın kadrosunu benzer bekliyorum. Yine bu tarz bir kadro bekliyorum her iki takımda da. Çünkü önemli eksik yok. Özellikle Benzema ve Vinicius Junior bu maçta sahada olacak Real Madrid açısından. Real Madrid'de Hazard yok sadece. Hazard'da bir sakatlık oluştuğu için önemli oyuncusu Hazard yok. Geçtiğimiz haftada yoktu Hazard zaten. Chelsea'de de çok bir önemli eksik yok. Chelsea'de Lukaku ve Timo Werner büyük ihtimal bu kez ilk 11'de olabilir. Yani ilk 11'de forma bulabilir. Ligde oynadıkları maçlar ise enteresan geçti. Real Madrid Getafe'yi 2-0'lık skorla geçmişti. Bu maçta da canlı olarak ilk yarıda bir gol atar demiştim ben. Real Madrid ilk yarı 0.5 üst tahminini vermiştim. 38. dakikada Casemiro golü bulmuştu. 19'da paylaşmıştım bu maçta da. Bu maçta da kazandırmıştım cumartesi günü paylaştığım tahminde. Southampton ise Chelsea Southampton'ı 6-0'lık skorla geçti ki muhteşem oyun oynadılar. İlk yarıda çok hızlı başladılar. 8, 16, 22 ve 31. dakikada 4-0 olmuştu skor. İkinci yarıda Timo Werner ve Mason Mount'un golüyle 6-0'lık skorla bitti maç. Timo Werner bu maçta çok iyi oynadı. Dediğim gibi bence yarın Real Madrid maçında da çok, yani ilk 11'de olacak büyük ihtimal. Timo Werner ve Mason Mount büyük ihtimal sahada olacaklar. Kai Havertz de sahada olacak. Lukaku sonradan oyuna girebilir. Böyle bir düşünce içerisindeyim. Chelsea bu Southampton galibiyetiyle biraz moral bulmuş durumda. Yani Southampton'a karşı iyi oynadılar. Bu oyun anlayışıyla yine Real karşısına çıkacaklar ve Real Madrid'i yenmeye çalışacaklar. 2-0'lık skor uzatmaya götürür. Yani deplasman golü artık geçerli değil. Bu yüzden Chelsea gol ve goller bulmak zorunda. Real Madrid de seyircisi önünde oynadığı için, yani Chelsea'nin vereceği açıklardan dolayı Real Madrid de gol bulacaktır. Ben karşılıklı gol var diyorum yine ilk tahmin olarak 1.49'dan, ikinci tahmin olarak 2.5 üst diyorum arkadaşlar 1.61 orandan. Ama ilk seçeneğim yine bugünkü verdiğim gibi Hatay Spor maçı gibi bir karşılaşma olarak bekliyorum. Yani bol gollü bir karşılaşma bekliyorum. Yine 3-1, 2-1 bu skorlarda bitebilir. Karşılıklı gol var 1.49'dan mantıklı. 2.5 üstte 1.61'den daha mantıklı. Yani her iki seçenek de benim için mantıklı. İki seçenekten birini değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Dediğim gibi Antalya Hatay maçı gibi bir karşılaşma bekliyorum bu karşılaşmada. Chelsea'den de gol bekliyorum. Real Madrid'den de gol bekliyorum. 2.5 üst olma ihtimali de bence yüksek bir karşılaşma. Bayern Münih maçına bence bulaşmayın arkadaşlar. Oranlar düşük. Yani Bayern Münih tur atlayan taraf olabilir ama iki farkla yenmesi gerekiyor. Bir fark berabere götür, yani bir fark uzatmaya götürür. O maçı tahmin düşünmedim. Yani katıla paylaşabilirim. Bunun haricinde yine maçlar var, basketbol tahminleri var. Yarın katıla paylaşım yapacağız Gold üyelikten. Yine videomuza beğeni ve yorum gelirse beni çok mutlu edersiniz. Herkese bol şans diliyorum. Beğeni ve yorum bekliyorum hepinizden. Bir de şunu ifade edeyim arkadaşlar. Bazı yorum yapan arkadaşlar var. Hani kötü yorum yapanlar. Eleştiriyi her zaman açığız. Eleştiri gibi yorumlar yapabilirsiniz ama hakaretvari yorumları kabul etmiyoruz. Lütfen üslubunuza dikkat edin. Yani ben burada saygıdan kusur etmiyorum. Bana saygı gösterenlere her zaman başımın üstünde yeri var. Yani her zaman ben kazandırmak için elimden geleni yapıyorum. Ama siz de lütfen saygıda kusur etmeyin. Saygıda kusur etmeden eleştiri babında güzel yorumlarınızı bekliyorum.
Yorumlarda buluşalım, yorumlarda tartışalım. Ben de yorumlarınızı gördükçe cevap vermeye çalışıyorum. Yine beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ücretsiz Telegram grubumuz var. Yine oralarda paylaşım yapmıştım ben geçenlerde. Yine paylaşım yapmaya devam edeceğiz. Ücretsiz Telegram grubuna da muhakkak takip alın. Ve Instagram hesabımız var açıklama kısmında. Orayı da takip alın arkadaşlar. Bilgilendirmeler için önemli. Herkese bol şans diliyorum. 300 beğeni gelirse beni çok güzel motive edersiniz ve Perşembe günü UEFA Avrupa Ligi'nde çok güzel kazançlar sağlatmayı hedefliyorum sizlere. İki tane kupon paylaşmayı hedefliyorum Perşembe'ye dair. 300 beğeni gelsin artık. Bu videoya izlenmeler iyiydi. İnşallah yine bu izlenmelere sahip oluruz. Herkese bol şans. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.